Elraenn ve rraenee Elden Ring komik anlar. Ha, yani Pro Plays demek istedin sanırım. Pro Plays mi?
Sana vurdu şey Sana vurdu şey
Ya!
Bıraktı lan. Vurmadı adam.
Harbi lan. Oğlum Tuğkan abi daha on birinci bölümde yaptığı şeye bak, bana bak. yüz otuz bir daha dur lan. <laughs>
Ya!
Bıraktı lan. Vurmadı adam.
Bir, iki, üç, bas, kaç, kaç, kaç ya, kaç.
Elleri ve beyni kavga ediyor.
Ya siktir git. Amına kodumunun.
Bir artık gelmedi ya.
Beni o köşeye sabitleme artık.
Ha?
Orospu çocuğu! Ya!
Ya.
Ma mal mısın sen? Sen mal mısın? Alo! Mal mısın? Evet, yine aynı şeyler, aynı şeyler. Aynı şeyler!
Ama işte ya abi böyle bir şans olamaz.
Bak şu an sen takılmış gibi hissediyorsun.
Yırtacağım! Vallahi yırtacağım, çok zor.
Abi space'im! Bunda niye basmıyor? Biliyorum, basıyorum. Olmuyor, olmuyor.
Orospu şey ya. Sarı şey sokacağım götüne ha.
Ya!
Orospu şey ya. Sarı şey sokacağım götüne ha.
Kaç! Ya!
Oho, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Abi.
Elim titriyor, elim titriyor. Eli, önümü göremiyorum. Elim mi titriyor, ekran mı titriyor? <laughs> Burnum kanayacak.
İlla küfür etmeni gerektiren bir oyun mu? Orospu çocuğusun sen! Ya bunu niye yapamıyorum?
Ah be.
Müsaade et nefes alalım orospu'nun çocuğu.
Eh. <laughs> O sıktı yazan sik. Abi yapma. Yapma.
O nasıl gördü orada savaşırken amına koyayım?
İçme şimdi. Şimdi niye bastın onu? Tutu. Tutu. <laughs>
<laughs> Tutu. <laughs> Ya Tutu. Niye basıyorsun ona? Kanka! Senin kafanı var ya. Bak diye oradan bir koparmak istiyorum senin.
Ya amını siktiğimin çocuğu artık normal bir dal ya.
Damla damladı.
<laughs> Ben bunu görmedim amına koyayım. Kahve şey yapıyor, sesi kız ya.
Damla damladı.
elliye
Okey abi, başarılar.
Kolay gelsin.
kadar bir Discord salıyorum. Amına koy.
Kaç! Anne! Ah!
Allah Allah. Oğlum ne oluyor ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi kanka ya? Kafayı kaldırıyor. Şerefsiz.
Ey maş.
Böyle bir saçmalık olabilir mi kanka ya? Oğlum harbi böyle kalkıyor bu arada.
Ey maşallah. Arkadaşlar inanılmaz. İnanılmaz. Dikkatini dağıtma. Dikkatini dağıtma. Dikkatini dağıtma.
Vallahi kıracağım ya. Vallahi kıracağım. Abi bak o ikili atmasa tek at.
Yaşıyorsun yaşıyorsun, kaç.
Abi ya.
Kanka. Boss'u kesenleri izle bari.
Evet evet sakin.
Çünkü amını siktiğimin karakteri normalde bu boss'la kapışsın diye değil. Bu amını siktiğimin şeyi zulüm. Zulüm olsun diye yapıyoruz bunu çünkü. Abicim! Şu an bu oyun stilini harbiden... Ya sikti kordiler Mertler beni ya. Harbiden siktiler ya.
<laughs> Tuğkan abi niyeyse bizim onun kötülüğünü istediğimizi düşünüyor ya baba. Biz niye senin kötülüğünü isteyelim abi? Doğru bu arada. Ne doğrusu amına koyayım ya. Saçmalamayın oğlum. Baktık biz aynı şey. Tarz meselesi. Tuğkan abi zaten boss'u tek elli kılıçla öldürdü la. Samurayla ne alakası var? <laughs> Doğru, alakası yok. Tuğkan abi tek elli kılıçla öldürdü. Damage'i katlarca azdı.
At bir dojlamaya çalışacağım. Enerjim bitti. Vallahi, vallahi basmıyor. Yemin ediyorum.
Ne yapıyor bu ya? Teselli veriyor amına bana ya.
Ne oluyor amına koyayım? Desteğe mi geldi?
Yapınca bu karı geliyor ya. <laughs> Orospu çocuğu!
Hey, çok güzeldi.
Hayır, orada mesela gerçekten kafayı yemiş tipler var. Şey sanıyorlar gerçekten biz Tuğkan abinin kötülüğünü istiyoruz. Biz Tuğkan abinin yüz elli kere ölmesini istiyoruz. Hayır. Sadece bu güzel deneyimi yaşamasını istedik. Aksilikler olabilir ya. Ona bakılsa o zaman Tuğkan abi on ikinci ölümde boss'u öldürüyordu lan neredeyse. Yarıyı geçti.
Ağaç ne kadar yüksek olursa olsun yaprakları yine de yere düşer.
Kaç Fatih!
Kaç! Daha çok kaç!
Aa! Kaç Fatih!
Kaç! Daha
Ben kaçta ölmüşüm? yüz altmış altı. Ben de dedim lan seksende falan mı?
çok kaç!
Aa! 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 Ah başım döndü başım. Ananı...
Yapma Tuğkan. Ya yapma işte ya. Şizofren limonu banlasanıza.
Ananı sikeyim. Şizofren limon. Kafanı koparırım senin, kafanı kafanı.
Ah! Yapma, bırakma onu, bırak.
Ananı sikeyim senin, dönüş artık orospu çocuğu ya. Piç kurusu amına kodumun çocuğu, yeter artık, oyuna ışınlanmak istiyorum, bir şey yapma.
Oh.
Oh!
Helal lan
Oh be. Oh be.
Oh şükür ya.
Tuğkan abi yüz yirmi beşte bitirdi, ben yüz yetmiş beşte bitirdim.
Vallahi şükür ya.
Kurtuldun oğlum, kurtuldun.
Açıkçası yüz yirmi beş binde kalkıp aa bağıracağım falan düşündüyseniz.
Kafayı kaldırıyoruz sizin için. İşte bu.
Ama şurada gösterdiğin irade dersinden sonra olmadı bu.
Kolaydı. <laughs> Ez ya. Amına koyayım, buna mı zor oyun diyorlar.
Vallahi çok güzeldi ya. Harbi eğlenceliydi. Edit'i izlemeden böyle biteceğini tahmin ettim. Böyle bitiyor, çok güzel edit. Sigara? Sigara derken? Ne sigarası? Oğlum bu çocuk editçi editçi. A I ile yapıyor. Edixor iyi bir editçi ya, ayarlıyor onu. Su içiyorum orada normalde, pipet. Böyle yapıyorum ya ben hep sigara şey içerken, su içerken. O hareketi ayarlamış. O hareketi ayarlamış. Edit, iyi editçi A I abi. Bu, bu piyasada artık gördüğünüz hiçbir şeye inanmayacaksınız baba. Vay amına koyduğumun yerinde la. Allah Allah. Adam içmediğimiz şeyi bile içirtiyor lan bize. Saçmalığa bak. İşte bu.
Ama şurada gösterdiğin irade dersinden sonra olmadı
Oğlum dumanları falan. Aa abi bak. Ama göz gözler kaymış. A I olduğu belli. Belli belli.
bu.
Bak bak e, orada duman çıkarken gördün mü göz nasıl kayıyor A I. A I yapay zeka baba.
Kolaydı. <laughs> Ez ya.
Yapay zeka.
Amına koyayım, buna mı zor oyun diyorlar.